Evet, bugün Esma ile gün yapma kararı aldık.
Evet.
Sizi de bizimle götürüyorum. <laughs> Esma'nın saçı çok süper oldu. Yeni kestirdim. Çok güzel. Kekimiz pişiyor. Esmoş buraya patates salatamızı da hazırladı. Bunu soslayacağız, baharatlayacağız. Burada taratorumuz da pişiyor. Barbaros! Barbaros! Ne yapıyorsun Barbaros? Manzarayı mı izliyorsun? Allah!
Ya elimden kayıyordu.
Kekimiz pişti. Kreması da burada ama labne ve beyaz çikolata en sona yazmışlar. Malzeme kısmına yazmamışlar. O yüzden ekleyemedik. Yani krema nasıl bir şey çıkacak bilmiyoruz. Şimdi burada Esmoş bize tarator yapacak. Esma Hanım, Esma Hanım. <laughs> Sofranız ne zaman hazır olur?
Allah acıktık. 10 dakika. <laughs>
Rejiyle konuşmuyorsun ama. <laughs> Neler ekliyorsunuz?
Sumak. Bir de bol acı atacağım İrem'in ağzı yansın.
Harika bir TikTok çektik. TikTok'u buraya ekleyeceğim. Siz de izleyin şimdi.
Hamuru biz hallediyoruz. Tavuk da Barbaros'un ellerinde. Barbaros hallettin mi? Barbaros!
Ocakta Barbo var. Barbo ses ver.
Barbaros ne yapıyorsun orada?
Barbaros sen manzara mı izliyorsun? Allah'ım ya Rabbim, ocakta tavuk yanacak.
Ya.
Ay ya.
Ocakta Allah!
Hayır.
Gelmedi. Bu arada saçlarımı da kestirdim ama daha güzel bir anda size gösteririm. Ben film seçeceğim bize. Romantik komedi izleme kararı aldık ama ne izleyeceğimizi şu an ikimiz de bilmiyoruz. Bir bakacağım. Ne var ne yok. Önce Netflix'e bakalım. Evet, bunu bulduk. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bir tabak yapacağız var yani. Aklınız şaşar. Mükemmel. Bugün I love being a woman. <laughs>
Elimle koyuyorum ama bloğuna koymuyorum.
Hindistan sokak lezzeti. <laughs> Şimdi göstereceğim şey çok canınız çekebilir ama göstereceğim.
Olmaz.
Canınız çekerse izlemeyin bu videoyu. Bizim bacımla keyfimize bir bakar mısınız? Bu nedir? Elimize sağlık.
Tell me you love me and expect that to make everything all right. It doesn't work this way.
Well, how does it work?
I don't know, but not this way.
How about this way? I love that you get cold when it's 71 degrees out. I love that it takes you an hour and a half to order a sandwich. I love that you get a little crinkle above your nose when you're looking at me like I'm nuts. I love that after I spend a day with you, I can still smell your perfume on my clothes. And I love that you are the last person I want to talk to before I go to sleep at night. And it's not because I'm lonely, and it's not because it's New Year's Eve. I came here tonight because when you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible.
En acısı ölmüyor ya insan. Esma duşa gitti. Ben de onu beklerken burada dertleniyorum. <laughs> Günaydınlar. Sizi yeni dostumla tanıştırayım. Paşa, say hi to my channel, please. Konuştuğu oluyor ama şu an konuşmada bir andayız. Esmoş işe gittim. Evi de bana bıraktı. Ben de isterdim ki partilemek, insanları eve doldurmak ama öyle bir insan değilim. Edebimle evimde oturup <laughs> Esma'yı bekleyeceğim. Dün var ya mükemmel bir gündü. Yani mükemmel bir gün tabağı, harika film, çok güzeldi. Yani gerçekten böyle romantik komedi filmleri bağ kurabiliyorsunuz ya, o çok hoşuma gidiyor. Hep gerilim dram izliyordum. Paşa böyle bir saniye durur musun? Konuşma izni verdiğimde konuşmadın. O zaman şimdi susup dinle. Romantik komedi pek izlemiyordum. Çünkü böyle çok geliyordu, böyle çok sırıtan insanların olduğu filmleri izlemeyi <laughs> sevmiyorum. Son bir yıldır artık sevmeye başladım. Yani 20'li yaşlarda yeni özellikler yükleniyor gerçekten insana. Artık çok seviyorum romantik komedi filmleri. Böyle izliyorum. İşte atıyorum karakterler ele tutuşuyor falan. Salak salak triplere giriyorum. Bir görseniz halimi heyecanlanıyorum yani. Şimdi de dün yaptığımız şeylerden bir şeyler yiyeceğim. Çünkü ben kahvaltı etmeyi seven bir insan değilim. Çok nadir 2-3 haftada bir yumurta yediğim oluyor ama çok nadir. Sonra da ders çalışmaya başlayacağız. Kitaplarımı da getirdim buraya. Çünkü bugün evde tek olacağımı ve günümün bomboş geçeceğini biliyordum. Televizyona, telefona sarmak yerine dedim ki İrem ders kitaplarını getir, dersini çalış. Böyle de sadık bir KPSS öğrencisiyim. Saçımı kestirdim. Dün bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama şu an biraz tabii saçım yağlandı. Böyle kısa kestirdim ve ben saçlarımı boyatmadan önce kumral aldım. Koyu kumral aldım. Böyle açık sarıya kayan bir kumral değildim ama şu an saçımı kestirince o kumralın halleri geri gelmeye başladı. Yani gün ışığı bulsam size göstereceğim ama saçım gerçekten şu an açık bir renkte. Ay çok mutluyum. Bu rengi o kadar özlemiştim ki bir daha var ya sana kıyıp da boya sürersem ben.
Belki bir dönem sonra ışıltı attırırım ama ışıltıyla başlamanın sonunu ben biliyorum. Platine kadar yolu var onun. Belki onu da istemem. Güzel saçım eskisi gibi bir şeye ihtiyaç duymadan kendi kendine renginin sarılaşacağını düşünüyorum. Öyle. Ay çok seviyorum saçımı. Ay çok güzel oldu. Bu iyi ki kestirmişim. Benim var ya bu kadar fark ettiğini ben bilmiyordum bu arada. Bildiğiniz şuraya kadar saçlarım simsiyahmış. Yani siyaha gidince anladım. Bu arada Paşa'yla ben Paşa'nın evden gitmesi hakkında bu aileye hep manipülasyonlar yapıyorum. Paşa'yı sevmiyorum. Paşa gitsin. Hepsi biraz şakaydı. Kimse bana kızmasın. <laughs> Değil mi? Biz aramızda konuşup hallettik. Şaka yapmıştık. <laughs> Ben deli miyim? Ben hayvanlarla konuşmayı çok seviyorum. Yani karınca bulsam karıncayla bile konuşurum. Gerçekten o kadar evcil insan böyle hani evcil insan ne ya? Ne dedim kendime? O kadar evcil hayvana sahip olabilecek bir insanım ki çok seviyorum hayvanları. Sadece birazcık korkularım var. Köpeklerden pek korkmam ama işte kuşlardan, kedilerden, diğer ev hayvanlarından, tavşan falan da besleyen oluyor. Korkuyorum. Sadece köpeklerden korkmuyorum çünkü kendime de köpek derim yani. Bence köpek mükemmel bir hayvan. Kendimi de böyle bazen karakteristik... Paşa! Anne bekler misin? Bekler misin? Kendimi de karakter olarak mesela bir köpeğe benzetirim. Bir hayvan olsam köpek olurdum büyük ihtimalle. Çünkü köpekler çok tatlı ya. Böyle neye ihtiyacınız olursa köpekler sizin o şekilde yanınızda oluyor.
9. soruda karşıya x atacağız falan. Onlar var. Biz 8 tane sorumuz var.
Ne oldu Paşa?
Basit sorular. Bunları çözerek başlayalım. X artı 4 eşittir 10 ise x kaçtır diye başlamış. X eşittir. Artı 10 eksi 4 olmuş oldu.
Çok tatlı lan. Bu hep böyle konuşacak mı?
X de 4 çıktı yani artı.
Bir süre sonra can sıkıcı olabilir ama.
Problem var mı?
Ay şimşeği yakaladım. Bardağım da çok güzel. Nihayet artık özel bir alana sahibim. <laughs> Geçici bir süreliğine tek çocuk oldum arkadaşlar. Çünkü ablam yurt dışına gitti. Dönüş tarihi de pek belli değil yani şu anlık en az bir ay tek çocuğum. Şükürler olsun. Yani ablama bir garezim yok ama ben tek çocuk olmak istiyorum arkadaşlar. Yeter. Yani ben 5 çocuklu bir ailede büyüdüm. Yani çok zordu. Her şey çok zor. Ve nihayet üniversite bitirdikten sonra nasip oldu. Bir aylığına dahi olsa tek çocuk olabilmek. Biraz tadını çıkartmak istiyorum. Bu arada birkaç gündür çok kötüyüm. 20'lik dişimin ağrısı diğer tüm dişlerim yani şuradan başlıyor şöyle. O kadar ağrı yapıyor ki anlatamam. Ben dolgumu kırmıştım geçenlerde sakız çiğnerken. Ondan dolayı olduğunu düşündüm. Dün doktora gittim. Dolgumu yenilettim. Ağrı geçmiyor. Aksine ağrı daha da arttı. Kendi doktoruma gideceğim. Dün gittiğim doktor randevu bulamadığım için tercih etmek zorunda olduğum bir doktordu.
Yani ben kendi doktoruma kurban olayım. Gerçekten o ne yapıyor, ne ediyor, benim her problemimi çözüyor. Yarın da ona randevu buldum. Ona gideceğim. Bakalım İnşallah 20'likle alakalı bir problemse de 20'liğim çekilir ve kurtulurum. Yani dayanamıyorum. Bu dayanılmaz bir ağrı. Gerçekten diş ağrısı bakın. Baş ağrısı çok kötü bir şey. Karın ağrısı, bel ağrısı hepsi çok kötü. Ama diş ağrısı yani o çok üst seviyede bir ağrı skalası var bence. İkinci olarak da sosyal medya hesaplarımın hepsini dondurdum. Sadece Twitter ve YouTube kullanıyorum. <laughs> Başka kullandığım hiçbir şey yok. Bu kadar yani yeter. Bakalım ne yapacağım. Çünkü gerçekten çok vaktimi alıyor. Reels izlemek, TikTok izlemek ve size dürüst olacağım. Bir noktada aslında zaman alıyor diye değil de benim moralimi bozuyor diye kapatmak istiyorum. Çünkü beni motive etsin diye takip ettiğim bir sürü insan var. Bir noktada onların yaptığı şeyler beni motive eden çok demoralize etmeye başladı. Yani birazcık daha uzak kalmak istiyorum. Sosyal medyada kendimi eğiteceğim şeyleri onun yerine kitaplarda da bulabilirim. Bunun için illa kişisel gelişim hesaplarını takip etmeme gerek yok bir sürü. Bakalım yani şu an birazcık daha kabuğuma çekildiğim bir dönemdeyim. Yeni yıl geliyor. 2026'ya bakalım ne niyetlerle ne dileklerle gireceğim. Onu da başka bir videoda konuşuruz sizinle. Öyle. Ben şimdi günlüğümü yazacağım. Müzik dinleyeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Tam şu noktamı gerçekten söküp atmak istiyorum şu an. O kadar ağrıyor ki yani. Şimdi ben hazırlandım. Dişçiye gidiyorum. Umuyorum ki kurtulup geleceğim. Çok böyle pozitif enerjilerle mutlu mesut gideceğim ki güzel geleyim geri. Kanal tedavisi olan bir dişim vardı. O diş iltihap kapmış. Ben anlamıyorum. Pazartesi günü gittiğim doktor nasıl bunu göremeyip üstüne dolguyla kapattı. Antibiyotik içtim. Biraz daha zaman geçsin ağrı kesicimi de içeceğim. Yani dişinizde ağrı yoksa bile bence düzenli kontrole gidin. Ben düzenli kontrole gitsem büyük ihtimalle o iltihap daha önce fark edilecekti ama. Merhabalar efendim. Grup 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 sesler gelebilir kameraya. Duydunuz mu? <laughs> Her neyse. Portakalımı yedim. Son birkaç gündür günde bir tane portakal yemeye çalışıyorum. Bir orta boy portakal günlük C vitamini ihtiyacınızın %90'ını 95'ini karşılıyor. C vitamini ne işe yarıyor derseniz cildimizdeki kolajen emilimini destekliyor, bağışıklığımızı güçlendiriyor, bağırsaklarla alakalı da bir şey var, sindirimi kolaylaştırıyor. Bunları anlatmakla bitmez ama bildiğim şeyleri size söylemek istiyorum ki siz de o şeyleri hayatınıza uygulayın. Sizden geldiğince günde bir orta boy portakal yemeye çalışın. Ben bugün iyiyim. Şükürler olsun ki antibiyotik sanırım iltihabımı ikinci günden azaltmaya başladı biraz. Yani iyi hissediyorum ve dişlerimin sızlaması da bugün bayağı azaldı.
Konuşamıyorum. Böyle günlerim biraz evde geçiyor. Boş geçiyor. Ben var nazar ediyorum. Gerçekten ben kimse hani sevgilime de demeyeceğim herhalde ben artık yani. Çünkü gerçekten nazara geliyorum. Ne zaman birine desem ki ben çok güzel ders çalışabiliyorum artık ya. Okey çözdüm bu işi desem bir şey oluyor. Bir şey oluyor, ders çalışamıyorum. Yani bundan sonra sevgilime de söylemeyeceğim. Valla kimse kusura bakmasın, ondan nazar değiyor galiba. <laughs> Öyle. Ve bugün deli gibi hani antibiyotik o kadar beni etkiliyor ki içten o gıcırtılar, işte mide bulantıları, mide yanmaları bayağı etkiliyor antibiyotik. Antibiyotik nedir, ne işe yarar, neler yapıyor şu an bana diye sürekli araştırma içerisindeydim bugün. Antibiyotik kana karıştıktan sonra sadece enfeksiyon olan bölgeye değil bütün vücudunuza yayılıyor. Mesela çok şükür gözüm sağlıklı, kalbim sağlıklı. Ama o antibiyotik bir kere kana karıştı mı gözüme de kalbime de işliyor. Şükür yani bu çok beter hastalıklar var. Şu an benim bu diş ağrım ne ki, Allah'ıma şükür. Şu an bununla cebelleşiyorum ve daha kötüsü olmamasını umut ediyorum. Sakın ha antibiyotiği kutunuzu bitirmeden, yani kutunuz mu o doktorun söylediği bir süre oluyor sanırım ama yani benimki 14 tablet bir haftalık. Yani bir hafta bitmeden ilacı bırakamayacağım. Yani kutu bitene kadar kullanın diyorlar. Yarın görüşürüz. Ben otobüsten indim. <laughs> Konuşamıyorum. Otobüsten indim ama tam zamandaymışım. Az daha geç insem yanlışlıkla üniversite yoluna gidiyordum ve orası da cidden bayağı tepede kalıyor. Hava da çok güzel ya. Keşke kotla falan gelmemiş olsaydım. Böyle dönüşte bir yürümeyi gözüm ısırmıştı birazcık ama pantolon falan giydiğim için mecbur şey yapacağım yani. Otobüse bineceğim. Böyle yürüyüş yapılmaz, utanırım ben. Evet, şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Sesim de çok yankılanıyor. Hazır mısınız? Manzaraya bakın. Çok güzel. Böyle yerlerde kalıcı yaşadığınızı düşünün. Çok güzel. Burası da, bu tarafta şehir merkezi oluyor bu arada. Şu tarafta Mersin tarafı oluyor. Gösteremiyorum. Şu taraf. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada burası Airbnb. Arkadaşım birkaç günlüğüne gelmişti. Ben de onların yanına geldim. Manifestliyorum. Ben ne zaman böyle güzel evlere gitsem ve bunu manifestlesem ona benzer bir evde yaşamaya başlıyorum bir anda. Yani bunu bir kere yaptım, o da İstanbul'daki evimizde. Ama yani işe yarıyor bence. Çünkü biz İstanbul'da o eve çıkmadan tam bir yıl önce yine bu tarz bir eve gelmiştik.
Ve hani ben kendi kendime konuşuyordum. Allah'ım işte benim de böyle evim olacak, koltuğum L olacak, şurada şöyle olacak, işte ışık alacak. Hep bunları söylüyordum. Çok şükür öyle bir evde yaşadım İstanbul'dayken de. Yani o yüzden manifest önemli. Manifest değil de niyet, temiz güzel niyet. Çok güzel. İnşallah en güzelleri hepimizin olur. Maşallah. Ya bu Alanya. <laughs> Çok güzel. Seni vloguma koyacağım. Beğendin mi burayı?
Evet.
Ama keşke biraz boş olsaydı, değil mi? Merhaba arkadaşlar. Saat şu an 02:33. Ben de eve yeni geldim sayılır. Esma'yı uğurladım. Onun ailesinin yanına gitmesi gerekti. Ben de hemen eve geldim onu uğurladıktan sonra. Biraz bir şeyim, hasta olacak gibiyim ama böyle hani grip vesaire değil. Halsizlik hastası olacakmış gibi hissediyorum. Birkaç gündür bir hazımsızlık var ya da antibiyotin yan etkilerinden dolayı böyle hissediyorum. Bilmiyorum. Ne diyecektim size? Kamerayı niye açtım? Arkadaşlar ben dilimi geliştirmek için gerçekten çaba sarf ediyorum. En istikrarlı şekilde <laughs> sarf ettiğim çabalarımdan biri Duolingo serim. Yani 444 mü 450 mi yalan olmasın. Yani bir yılı geçmiş bir süredir seri yapıyorum Duolingo'da ve gerçekten Duolingo'nun ben etkisini çok gördüm. Şimdi gidip o Duolingo derslerimden birini görseniz, çözseniz dersiniz ki bu ne ya, bu daha A1 A2. Ama gerçekten benim için öyle değil. Yani çoğu kelimeyi ben ömrü hayatımda ilk kez görüyorum. Yani daha önce gördüysem de hatırlamıyorum bile o kelimelerin anlamlarını. Gerçekten sıfırdan başlamak sabır ve azim gerektiriyor. Ve ben Duolingo'da sıfırdan başladığım için asla pişman değilim. Şu an aklıma tek bir örnek gelmiyor ama yuh bu kelime bu anlama mı geliyormuş dediğim bir sürü kelime öğrendim. Az önce de şu an yeni ünitem seyahat etmek. Kuzey güney muhabbetleri açıldı. Ben kuzey ve güney, hani İngilizce'de o kelimelerin, o iki kelimeyi gördüğümde bunlardan biri kuzey biri güney diye aklımda kalıyor. Hani biliyorum onu. Ama hangisi kuzey hangisi güney bilmiyordum. Ve şunu fark ettim. Gerçekten yabancı dizi izlemenin dile çok büyük bir faydası var. Travel hakkındaki ünitede kuzey soruyor. Kuzey yani north demek ya. Ya telaffuzlarıma dikkat ediyorum. Hani kimse benimle dalga geçmesin. <laughs> Direkt olarak north kelimesinin kuzey olduğunu hemen hatırladım. Nereden hatırladım? Game of Thrones izliyorum ve şu an 6. sezondayım. Çok seviyorum Game of Thrones'u. Bu evrenin içinde olabilmek, seyirci olabilmek ona çok güzel bence. İzlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Meşhur replik var ya, King in the North diyor.
Söyledim mi? The King in the North. O şeyi biliyor musunuz? Ay, çok komik bir taklidini yaptım. Allah kahretsin. Şu an böyle bir cringe oldum kendime. Ya demek istediğimi anladınız siz. Kuzey'in kralı. Allah, kim o? Neyse ben şey yapmak istemiyorum. Spoiler vermeden söyleyeyim. İşte direkt o Kuzey'in karakteri aklıma geldi. Kuzey'in karakteri ne ya? Kralı karakteri aklıma geldi. Dedim ki bu Kuzey demek. Hemen yaptım ve doğru yaptım. Yani gerçekten dizi izleyin arkadaşlar. Film izleyin. Odağınızı kaybetseniz bile her şey net altyazılı izleyin. Etkisi çok büyük. Yani kendiniz bir bebek olduğunuzu düşünün. Bebekler yani doğuştan Türkçe, İngilizce bilerek mi dünyaya geliyor? Hayır. O şeyleri duyarak hafızalarını kazıyorlar. Yani öyle. <laughs> Çok uzattığım için şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Ben susuyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü ilerleyen günlerde bir şey yapma planım yok. Bu saniyeye kadar çenemin düşüklüğüne rağmen beni sabırla dinlediysen çok teşekkür ederim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Bu vlogda çok içime sineceğine eminim. Çünkü dolu dolu oldu. En azından ben dolu dolu çenemi döktüm. <laughs> Teşekkür ediyorum size de. Hoşçakalın.